Merhaba arkadaşlar. Bugün evin içinde değilim. Gördüğünüz gibi dışarıdayım. Bugün size anlatacağım konuyu böyle güzel yeşillik bir alanda anlatmak istedim. Etrafımda bir kişi falan var öyle o taraflarda. Ama bu taraflar bomboş. Siz de görün. Evet. Burası Sivas'ın mesire alanlarında olan Paşabahçe Fabrikası. Ve Paşabahçe ile ilgili de kısa bir video çektim. Şimdi onu izliyorsunuz. Videoyu izleyip geldiniz ve size güzel bir konu anlatacağım. Hazırsanız geçelim. Bazen bu ışınlanmayı kontrol olarak yapmam gerekiyor. Evet, gelelim konumuza. Bugünkü anlatacağım konu Ig Nobel ödülleri. İsminden de anlaşılacağı üzere Nobel ödüllerine benziyor. Ama arada farklılıklar var. Şimdi onlardan bahsedeceğim. Harvard Üniversitesi tarafından Nobel'in bir parodisi olarak verilen en anlamsız, en saçma ve bir daha yapılmaması gereken bilimsel ödüllerdir. Ignoble, değersiz anlamına gelen ignoble kelimesinden türetilmiştir. Ig Nobel ödülleri herhangi bir para ödülü içermemekte ve hayal gücünü canlandırmak ve onur etmek için verilmektedir. İnsanların dikkatini bilim, tıp, teknolojiye çekmek amacıyla Ig Nobel ödülleri verilmektedir. Uf, burası çok sıcak oldu. Hadi başka bir yere gidelim. Evet, burası daha iyi. Tam da şu sırada ihtiyacımız olan durum bu değil mi? İlk bakıldığında gereksiz ve zaman kaybı olarak görülen bir durum, öyle değil mi? Bu durumları günlük hayatta yaşıyoruz ama farkında değiliz. beş saniye kuralı. Aslında fikirlerin özgür olduğunu göremiyoruz. Sonsuz bir evrende keşfedilmesi gereken o kadar çok şey var ki. Bu keşifler bazen bize saçma geliyor. Maskeye ihtiyacımız olduğu şu anda Doktor Elena, Doktor Elena Bodner kısa zamanda koruyucu yüz maskesine dönüşebilen sütyeni buldu. Bu zorlu günleri yaşamış olmasaydık bu icada gülüyor olurduk. Peki ya şimdi?
Her sene Aralık ayında birçok ödül veriliyor. İktisat, tıp, kimya, edebiyat, fizik, barış, psikoloji ve daha fazlası. iki bin on dokuz İktisat Ödülünü Türkiye, Hollanda, Almanya kazanmış. Habib Gedid, Trinidad Alvarez ve Andreas Vass hangi ülkenin kağıt parasının tehlikeli bakterileri bulaşma konusunda en hızlı olduğunu araştırdı. Ve bu araştırmanın sonucunda da bir ödül kazandılar. En kirli paranın ise Roman lei olduğu ispatlandı.
When staying in a foreign country, had you ever had the feeling that the money that normally flows through your hands gets sticky on your fingers and is kind of dirty? The question is, is it contaminated with anything that poses a health risk? So we have a look into that, and the fact is that banknotes that will feel sticky or dirty do not have to be contaminated. Actually, the Romanian lei and the dollar were one of the worst things there is.
Barış ödülünün ise farklı bir konusu var. Kaşıntı. Amaç kaşınma sırasında kaşınmanın zevkini incelemek. Değişik bir şey ama böyle. Kaşınırken en çok zevk aldığımız yer bileklerimizmiş. Hani buramı buramı bilemiyorum. Bugünlük de anlatacağım konular bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.